Geçmiş olsun çocuklar, polis operasyon yapmış, gözaltına alınmışsınız. Neden?
Sağ olasın abla. Ee, yani nedeni belli abla. Bu mahalledeki torbacıyı cezalandırdıktan sonra bizim mahalledeki uyuşturucuya karşı çalışmalarımız arttı. Ee, torbacılık yapan Cello cezalandırıldı. Ee, polis de devlet de sürekli bu tür çetelerle işbirliği halinde. Yani bunu daha önce de söylemiştik zaten. Şimdi bunu somutlamış oldular. Onu e, korumak için, mahalledeki gençleri uyuşturmak için e, devrimcilere operasyon yaptılar. Halk Meclisi çalışanları dahil on bir kişi tutuklandı. Biz de gözaltındaydık Mustafa ile birlikte. Serbest bıraktılar. üç gün tutup serbest bıraktılar. Orada işkence gördük. Şimdi dışarıdayız abla.
Niye o Cello kansızı hem torba tutacak, hem çocukları, gençleri öldürecek, hem de ifade mi verecek o kansız namussuz?
Evet abla, zaten on bir kişiden bir tanesi annem. Benim annem de tutuklandı. Hem bir insanı öldürdü, hem on bir tane insanı tutuklattı, hem de halkı zehirliyor.
Vay şerefsizler vay. Annen niye tutuklandı?
İşte abla, devletle işbirliği yapıp uyuşturucuya karşı mücadele eden herkesi, mahalledeki işte anneleri, babaları, çocukları, bütün herkesi komple mücadele ettiğinden kaynaklı devlet to- onları koruyor, torbacıları koruyor.
Yani devlet diyor ki e, de, uyuşturucuya karşı mücadele etme, uyuşturucu sat, e, işte fuhuş yaptırt.
Aynen. Bizim istediğimiz gibi yaşa.
Bizim istediğimiz gibi yaşa.
Öl, kimse duymasın. Bunu istiyorlar yani.
E peki biz ne yapacağız şimdi? Hani on, on bir kişi diyorsun, annen diyorsun. E, o namussuz, kansız dışarıda mı?
Dışarıda abla, e, yani duyduk dışarıdaymış ama verdiği ifadelerden kaynaklı da polis koruması altında. Yani polis onun başına bir iş gelsin istemiyor ama nereye kadar arkasında duracak? E, kullanıp bir kenara atacak elbette. Yani kaçamayacak adaletimizden.
Peki ne yapacağız? Bundan sonra ne yapacağız? on bir kişi tutuklanmış diyorsunuz.
Abla yani biraz basit düşünelim. Mesela bugün yaptığın derneği açmışsın, sahiplenmek. Üç gündür derneği sen açıyorsun. E, bu çok değerli bir davranış. Bundan sonrası için de bunları yapabiliriz. Polisin zaten amacı buradaki çalışmaları durdurmak. Biz de tam tersine çalışmalarımızı daha fazla yoğunlaştıracağız. Uyuşturucuya karşı mücadelemize, mahallemizdeki sorunların çözümüne karşı mücadelemize daha fazla ağırlık vereceğiz. Sen de bu çalışmalarda bizimle olursan daha güçlü olacağız yani.
Ya burası benim evim artık yani bundan sonra ben de burada dernek mi açılması gerekiyor? Ne yapılması gerekiyorsa yapacağız. Derneği açmam gerekiyorsa açarım. Ee, o alçak Cello'ya, onun arkasındakilere de e, biz buradayız. Uyuşturucuya karşı sürekli mücadele edeceğimizi göstereceğiz.
Fena operasyon yaptık adamlara ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Cello.
Amirim nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Nasıl değilsin?
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Ne var ne yok?
İyiyiz valla, sağ ol. Seni sormalı. Sen nasılsın? Ne içersin bu arada?
Ismarlarsa bir cappuccino içerim.
Oo, o kadar para kazanıyorsun. Cappuccino'nu da bize ısmarlatıyorsun yani.
İyi aslında size veriyorum.
Hayırdır babam, bize ortak mısın ki yarısını bize veriyorsun? Seninle ortaklık mı yapıyoruz?
E, tamam tabii canım, size veriyorum işte.
Ne yaptık seninle ortak? İş yapıyorsun, işin şeyini veriyorsun, formalitesini veriyorsun. Yani biz de yarısını sana veriyoruz. Kar ortağıyız biz seninle.
Kazandığım şeyin yarısını size veriyorum.
Ya şuna bir tane ne istiyorsa söyle.
Amma pinti çıktın ha. Tamam. Tamam, geliyor garson. Söylersin istediğini. Ee, nasılsın? Ne var ne yok?
Nasıl olalım yani, siz garanti verdiniz, tutuklanacaklar bunlar, tutuklanmadılar, bırakıldılar. Ben nasıl? Şimdi can güvenliğim yok, ben korkarak geziyorum. İş yapamayacağım. Beni koruyacaktınız.
Sen hiç merak etme. Sen hiç merak etme. Biz çoğunu aldık içeriye. Senin can güvenliğin devletin koruması altında bundan sonra. Sen bize güveneceksin. Devletine güveneceksin. Al kahveni iç.
Eyvallah biraderim. Korkacağım bir şey yok diyorsun da can güvenliğim yok diyorum, sen bana korkma diyorsun. Onun tedirginliği var.
Canına kim ne yapmış seni? Yapanlar şimdiye kadar yaparlardı yani. Ne yapmışlar sana şimdi?
Sen evine gidip rahat edeceksin amirim, ben sokakta geziyorum.
Biz sana dedik. Sen rahat ol. Biz onların abilerini aldık, tutukladık. iki üç tane genç kaldı. Onlar da bellerini doğrultamazlar artık.
E benim burada benim canım söz konusu yani.
Hayırdır yani? Senin canına bir şey olmaz. Kime atarın seni? Ne geliyor bize? Bunun canı yok mu? Bizim canımız yok mu? Hayırdır?
Benim benimki daha farklı. Sonuçta ben sokaktayım akşama kadar yani.
Pislik yapıyorsun, biz temizliyoruz. Onlar pislik yapıyor, biz temizliyoruz. Hayırdır, aynı durumda olmadın nedir senin?
Sen biliyor musun biz her gün kaç defa ölüm tehlikesi atlatıyoruz? Mesleğimizin risklerini biliyor musun?
E ben de şu an ölüm tehlikesindeyim.
Gerekirse biz seni estetik ameliyat yaparız, yüzünü değiştiririz, işe sokarız, başka bir yere gidersin, çalışırsın. Sen şimdi ortalıkta görünme birkaç hafta.
Tamam, siz ne diyorsunuz inanıyorum da benim korumamı sağlayın yani. Ben şimdi tedirginim yani.
Bak kaç kişiyi tutukladık.
Korkuyorum yani.
Senin tedirginlik duyacağın hiçbir şey yok.
Sakız patlasa korkuyorsun.
Adamlar hesap soracağız diyor. Ya amirim sen ne hale diyorsun ki sakız patlasa korkarsın.
Lan kimden neyi hesap soruyorlar? Onların sordukları hesap gider veresiye defterinde hesap sorarlar onlar. Pazarda gidip hesap sorarlar. Hayırdır yani? Hesap sorarlar, hesap sorarlar. Neyin hesabını sorarlar?
Amirim öyle demiyorlar ama ben duydum yani onun.
Ya sen dedikodulara niye bakıyorsun?
Ben diyorum ki ben diyorum ki afişe asmışlar, pankart asmışlar.
Devlet onlardan hesabı sordu. Sen rahat ol.
Herkes konuşuyor, konuşuluyor. Sen hala diyorsunuz ki amirim
Sen ifadenden vazgeçme.
Tamam oğlum, aldık diyoruz biz de.
Sen ifadenden vazgeçme.
ben
Mahkemede düzgün konuş. Aynı şekilde hiç çekinmeden konuş. Biz gerekeni yaparız.
vallahi orada
Sen bir müddet başka yerlerde gez dolaş.
benim adıma yazmışlar, pankart asmışlar, duvarlara yazı yazmışlar. Anladım.
Şeye, pankarta ne yazmışlar?
Hepsi izleniyor, sen rahat ol.
Pankarta Cello. Meşhur olmuş. Ne yazmışlar pankarta?
Meşhur mu olmuşum? Cello şerefsiz, uyuşturucu satmak şerefsizliktir. Hesabını soracağız.
Vallahi
Bunun neresi meşhur yani?
Propagandanın iyisi kötüsü olmaz.
Hesap soracağız diyor.
Bundan sonra meşhur oldun işte. Artık sen bir markasın.
Öyle diyorsun da
Sen ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun?
can güvenliğim yok şimdi bu.
Kim demiş senin can güvenliğin yok diye? Bak nefes alıyorsun, yaşıyorsun. Kim sana ne yapmış?
<laughs> Nefes alıyorum da nasıl nefes alıyorum? Şimdi kendi burada mahallede devrimciyim diyen kişiler var. Bunlar benim peşime düşecek şimdi.
Sen ne her gün uğraşıyorsun? Ben kendi çocuğumla senin kadar uğraşmıyorum ya. Silahın var mı?
Silah var.
Tamam, silahını da beline tak. Yürü, burada kovboy sensin. Mahallenin kovboyu sensin. Dolaş. Birisi bir şey...
Önüne gelene sık diyorsun yani.
Sıkma lan, o kadar da sıkma. Yavaş sık biraz. O kadar da sıkma. Sokakta dolaş. Belinde silahla da o kadar şeyinden korkuyorsan.
Tamam amirim.
Tamam.
İnşallah dediğiniz gibi olur.